Abi, bir iki dakika otur da.
Darlandım Sinan'ım, darlandım. Duramıyorum yerimde de.
Bir sakin ol.
Acaba diyorum merkezi yerlere fotoğraflarını mı assak?
Polis o işi yaptı. Ama illaki asmadıkları bir yerler vardır. Ha? Böyle oturmaktan iyidir de haydi.
Niyazi evladım nerede acaba? Ha Niyazi, ben ona bir geçmiş olsun diyeyim. Allah sabır versin Enver. Niyazi! Niyazi!
Muzaffer, hayrola? Nedir bunun derdi?
Vallahi ben de anlamadım Enver abi. Ama yakında çıkar kokusu, merak etme.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur Resul amca.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Neyse benim acelem var, haydi.
Konuşmamız lazım. Özel.
Sinan, siz arabada bekleyin, ben geliyorum. Haydi.
Harun tekneyi satacak. Bana vekalet verdi ama senin imzan lazım.
Halımızı görmüyor musun Resul amca? Şimdi bunlarla uğraşamam ben böyle şeylerle. Haydi haydi.
Her şey hazırdır. Bir imzacık atacaksın ha buraya.
Biz neyin derdindeyiz, Harun Bey neyin derdinde? Tekneyi alıyor mu, satıyor mu, kırıyor mu, ne yapıyorsa yapsın. Ben hiçbir şey istemiyorum aynen böyle de ona.
Olur mu canım? Senin hakkını payını vermeden olur mu? Olmaz öyle şey.
İstemiyorum Resul amca, istemiyorum. Tek kuruş istemiyorum. Anladın mı? Haydi.
Güle güle.
Hepsi 5.000 lira tutuyor Yaşar.
Ne yaptın be Turan? Çok az söyledin. Yap bir şeyler daha. Yabancı mıyız biz?
Vallahi bu işin yerlisi yabancısı olmaz. Piyasa belli de. İşine gelirse. Durum sıkışık galiba.
Bizim kızın okul parasını yatırmam lazım. 20.000 dolar.
Kıl sıkışmayınca huzur yetişmezmiş derler.
Ne hazırın, ne diyorsun Turan Allah aşkına ya?
Belki de senin huzur Batum'dadır diyorum. Oğlum bakma öyle suratıma boş boş. Daha dün ben bu bileziklerin parasını tek elde kazandım kumarhanede. Yaşar, sana akıl vermek gibi olmasın ama 5.000 lira bir bakmışsın olmuş 25.000 lira.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum Yaşar, öyle diyorum.
Melahat.
Buyur Enver içkimi.
Gel hele otur şöyle.
Hayırdır inşallah.
Az önce Davut aradı. Yola çıkmış. Buraya geliyormuş.
Eyvah!
Ya dur hele telaş etme. Vardığın zaman beni ara dedim. Onu almaya gideceğim. Durumu anlatacağım artık dilim döndüğü kadar. Nikahı kıyamadık. Böyle böyle oldu diyeceğim. Davut kamil adamdır. Anlayacaktır bizi.
Bu hiç olmadı Enver. Bu kez zaten perişan oldu. Kızın halini hiç beğenmiyorum. Ya babası gelip de kötü bir laf derse?
Ya sen merak etme. Konuşurum Davut'la ben. Kızın bir suçu olmadığını anlatırım.
Vah vah vah.
Sinan?
Bahar?
Ne yapıyorsunuz?
Annem için kayıp ilanı asıyoruz.
Öyle mi? Ben de yardım edeyim size.
Aa, yok Bahar'cığım gerek yok, biz hallediyoruz.
Yok olur mu öyle şey? Arabayı park edip geliyorum hemen.
Sinan.
Efendim?
Bu arabayı Bahar'a Şahin Bey mi almış?
Bilmem. Ne fark eder ki?
Fark etmez tabii de şeyden sordum. Aynısından bana da babam almıştı.
Parmağı onu. Har.
Baba ne haber?
Sen gitmedin mi daha?
Yok ya, burada bir iki iş çıktı da bir sonraki gemiyle gideceğim.
Ne zamandır o sonraki gemi?
Vallahi bilmiyorum ki, haber verecekler.
Demek buradasın daha.
Buradayım. Neyse benim çarşıda işlerim var. Hadi sana kolay gelsin.
Sana da. Seni götürecek geminin kaptanına dalayım ben.
Bahar'cığım sana da zahmet oldu ya.
Ne demek canım, yolumun üstü zaten.
Aa evet, hem Melahat teyzelere de uğrarsın. Dün uğrayamamıştın ya.
Evet. Dün müsait değilmiş sanırım. Değil mi Sinan?
Aa evet biliyorum. Sinan bana anlattı.
Ama müsait olduğunda mutlaka uğrayacağım. Şahin'le beraber geliriz.
Aa gelin tabii. Hem Şahin Bey'i de görmüş oluruz.
Ne oldu? Nermin teyzeden haber var mıymış Muzaffer abi?
Yok be oğlum. Hepten perişan oldu insanlar. Hele Niyazi'nin halini bir görsen.
Yok ya ben ne göreceğim Niyazi'nin halini ya.
Öyle deme be oğlum. O senin kardeşin.
Ya ne kardeşim? Benim öyle bir kardeşim yok. Biz daha önce bunları seninle konuştuk Muzaffer abi ya. Neyse, haydi iyi akşamlar.
Buke, bence olanlar için yine de kendini suçlama. Hem bak, Niyazi seni çok seviyor. Masada öyle güzel baktı ki sana.
Ben de onu çok seviyorum.
E ne güzel işte. Nermin teyze bir bulunsun. Belki bu sefer ikna olur.
Her yeri astınız mı?
Astık abla.
Peki kimse görmemiş mi? Bir gören Allah'ın kulu yok mu abi?
Yok. Emine, şunu elektriğe takıver kızım.
Nerededir şarjı dedem?
Yukarıda odada.
Asma suratını. Hayırlısıyla sağ salim dönsün yeter ki. Sana söz, bu sefer ben konuşacağım onunla. Hem benim ikna kabiliyetim yüksektir. Merhaba Emine.
Oğlum, olaylara tamamen objektif yaklaşman lazım. Önce tarafları ayrı ayrı dinleyip ondan sonra bir karara varacaksın. Tamam mı oğlum?
Tamam baba.
<laughs> Aferin oğlum abi. Şimdi Buke abladan özür dileyeceksin değil mi?
Dileyeceğim.
<laughs> Ay, köle olurum sana ben.
Az önce Davut aradı. Buraya geliyormuş. Vardığın zaman beni ara dedi. Onu almaya gideceğim. Durumu anlatacağım artık dilim döndüğü kadar. Nikahı kıyamadım. Öyle böyle oldu diyeceğim.
Allah Allah.
Nermin teyze.
Keşke bunların hiçbiri yaşanmasaydı. Ben canımı verirdim Irmak. Bilsem Ahmet'in geri döneceğini canımı verirdim.
Sen benim kardeşimin adını ağzına nasıl alıyorsun? Kalk! Kalk yürü gideceksin bu evden! Emine dur, ne yapıyorsun? Sen karışma! Yürü dedim sana! Yürü! Yürü dedim sana! Yürü gideceksin bu evden! Yürü! Yürü! Yürü gideceksin! Yürü!
Emine ne yapıyorsun sen?
Nerede benim annem ha? Benim annem nerede?
Emine!
Kaç gün oldu? Nerede benim annem?
Emine!
Ne var abi ne? Vuracak mısın kardeşini ha? Zaten bu uğursuzun yüzünden bir onu yapmadığın kalmıştı.
Emine dostum! Di bağını! Ama kadar gomuktu. Ar geç yapıyor.
Niyazi.
Niyazi.
Sakın bu kız bana savunmayın dedi. Siz de gördünüz gerçek yüzünü. Hala nasıl bu kızı evde tutuyorsunuz benim aklım almıyor. Bu babasına yalan söylemedi mi? Ev tuttuk evlendik demedi mi? Ama ben biliyorum sana ne yapacağımı. Hele bir baban gelsin. Sen o zaman görürsün.
Baba?
Kızım.
Baba?
Ben ona.